Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, üstelik çok bereketli patatesli gözleme tarifim var. Hazır yufkadan yapmış olduğum bu gözlemenin lezzetine bayılacaksınız. Bu gözlemeyi hafta sonu kahvaltılarınızda, çaylarınızda, günlerinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden gözlemenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce sosunu ve iç harcını hazırlayacağız. Sosu için kasenin içerisine yarım su bardağı sıvı yağını koyuyorum. 1 su bardağı su, 1 adet yumurtanın sadece akını kullanıyoruz. Kasenin içerisine koymuş olduğum malzemeleri çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Sosumuzu kenara alıyoruz. Tarifimde 4 adet patates kullandım. Patatesleri güzelce haşladım. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biberini koyuyorum. Ben pul biberini acı olarak kullandım. Sizler damak zevkinize göre tatlı pul biber de kullanabilirsiniz. Ezici yardımıyla patatesleri hem eziyorum hem de baharatları birbirine güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım iç harcını da kenara koyuyorum. 4 adet hazır yufka kullanıyorum. Yufkaların hepsini üst üste koyacağım. Üçgen şeklinde keseceğiz. Böylelikle bütün yufkaların hepsi aynı ölçüde olmuş olacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Sonuncu yufkayı diğer yufkaların üzerine açıyorum. En üstteki yufkayı ikiye katlıyorum. Parmaklarımla bastırarak keseceğim yere iz yapıyorum. Daha sonra ortadan ikiye kesiyorum. Yufkaları tekrar üst üste koyuyorum. En üstteki yufkayı ikiye katlıyorum.
Parmaklarımla bastırarak bu kısma iz yapıyorum. Aynı yerden de kesme işlemi gerçekleştiriyorum. Bütün yufkalarımızın hepsini üçgen şeklinde kesmiş oluyoruz. Yufkaları kaldırıyorum. Bir tanesini tezgahın üzerine koyuyorum. Uç kısmı karşıya gelecek şekilde açın. Fırça yardımıyla sosluyorum. Kenar kısımlarının daha fazla soslanmasına özen gösterin. Bu şekilde kapatması daha kolay olacak. İç harcından ortaya koyuyorum. Uç kısmına 4 parmak bırakıyoruz. İç harcını ortada dikdörtgen olacak şekilde yayıyorum. Geniş olan kısmını 4 parmak kalınlığında içeriye doğru katlıyorum. Daha sonra tam karşısındaki bölümü de onun üzerine doğru kapatıyorum ve buraları sosluyorum. Daha sonra her iki tarafı da içeriye doğru katlıyorum. Aralarını da mutlaka sosluyorum. Son olarak diğer tarafı da katlayarak uç kısmını alta doğru getirip yapıştırıyorum. Gözlemelerimizi hazırlamak bu kadar kolay. Bir yufkadan 4 adet gözleme çıkartıyoruz. Gözlemenin şekli de çok güzel oluyor. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben patatesli iç harcı kullanmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Sosu sayesinde zaten çok lezzetli gözleme elde ediyoruz. Bu sos da 4 adet yufka için tam geliyor. Kullandığım ölçüler tam ölçülüdür ve garantilidir. Pişirmeden önce bütün gözlemelerin hepsini bu şekilde yaparak kenara koyuyorum. Daha sonra pişiriyorum. Ocağımıza tavamızı koyduk. İyice ısıtıyoruz. Ocağın altı yüksek ateşte. Isıttığım gözlemeyi tavanın üzerine koyuyorum. Benim kullandığım tava büyük olduğu için iki tane iki tane yaparak pişiriyorum. Hemen ters çeviriyorum. Çevirdiğim bölümü tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Bu tereyağı sayesinde gözlememiz çok güzel kızaracak ve çok lezzetli olacak. Yağladıktan sonra hemen diğer yüzünü çeviriyorum. Bu kısmı da tereyağıyla yağlıyorum.
Gözlemelerimizi sık sık çevirerek pişireceğiz. Her zaman söylediğim gibi bir tarafını pişireyim daha sonra diğer tarafını çevireyim diye düşünmeyin. Sık sık çevirerek pişirmiş olduğunuz gözlemeler ya da hamur işleriniz daha güzel ve daha lezzetli olur. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. İlk gözlemelerimizi pişirdik, tavadan alıyoruz. Hazırlamış olduğum bütün gözlemeleri aynı şekilde pişireceğim ve güzelce tereyağıyla yağlayacağım. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli gözlemeler elde ediyoruz. Sizlere bir de bu gözlemelerin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu gözlemelerin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.